Korkuyorsun gibi kendinden, korkularını yen, kendine gel hadi. Sıkmak gerekir dişlerini, sıkmak gerekir silahta son mermi. Var bir illet, sabır denen bir mahluk, gel bekleyelim var yokluk. Kaybedeceğin en değerli olan, akıp giden ve tutamadığın zaman. Şimdi kaç yıl oldu söyle, ikinci dünyanın üstünden. Yıkılmaz diyen adamlar da yıkıldı, sen hala yıkılmaz mısın? Şimdi çok yıl oldu ben söyledim, bir deprem oldu yıkıldı memleket. Sanki bir ton sır söyledin gibi, sen bunları nereden biliyorsun? Doymuyormuş gözü doymuyormuş, doymak bilmeyen insanoğlu nankör. Tüm toprakları ver istersen, bir damla su vermezsen olur bir kör. Koskoca şah bile devrilmiş, şahmat zamanı geldi geçti bence. İsyan oldun İslam'da bileke, isyan oldun tüm dillerde.